Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar nasıl Minecraft'ta hayvanların içine girebiliriz. Yani hayvan modu gibi bir şey olacak. Arkadaşlar, bu modu indirmeniz için ilk önce Play Store'dan Addons for Minecraft diye bir tane uygulama var. Ben size onu göstereyim. Hemen burada arkadaşlar çıkıyor. Bunu yazarsak arkadaşlar bunu indireceğiz. İndirdikten sonra gidiyoruz uygulamaya. Bu uygulamada bayağı iyi modlar var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar böyle içerikleri daha da çok istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şuraya arkadaşlar bakın. Şurada tepede search et. Allah, bir dakika. Gitti. Arkadaşlar size ilk ana sayfaya attığında en aşağıda Explore diye bir şey var. Onun yanında Search'e tıklayın. Orayı işaretlerim büyük ihtimal. Oraya tıklıyoruz. Yukarıya G F Morp H koyuyoruz. Şöyle arkadaşlar aratıyoruz reklam. Atladık. Arkadaşlar biz ilk baştan şöyle geliyoruz. Arkadaşlar geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Bizim aradığımız bunların hiçbiri değil. Evet arkadaşlar bu. Hemen burada durdu. Şuna tıklıyoruz. Arkadaşlar bunu download indir var. Buradan hemen bunu indiriyoruz. İndireceğiz. Sonra Minecraft'ta da biz bunu arkadaşlar yapacağız. Bu videoyu arkadaşlar tam 10 like gelirse bu videoların devamı gelir. Ayrıca eğer modlu ve diğer tarz videolardan daha da çok haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun. Bir de orada zil tuşu var, onu da basmayı unutmayın. Ben Minecraft'a girip geliyorum. Şimdi arkadaşlar Minecraft'a girdik. En tepede içerik aktarma başlatıldı yazıyor. Buna tıklıyoruz. Mob ders addon içerik aktarma oldu. Arkadaşlar biz şimdi buradan rastgele bir tane dünya oluşturuyoruz. Ya da diğer dünyaların hemen yanında kalem resmi var. Oraya tıklayıp da istediğiniz başka dünyalarda da yapabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Şurada kalem işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Oradan herhangi bir dünyada da bunu yapabiliyorsunuz. Ama ben yeni bir dünya oluşturacağım. Çık, yeni dünya oluştur.
Arkadaşlar, şimdi yapacağımız şey, burada kaynak paketleri var. Tıklıyoruz, paketlerime geldik. Paketlerimizi burada hangisiydi? Yok, şu davranış paketlerindedir herhalde. Tıklıyoruz. Gelmedi. Herhalde de. Arkadaşlar, işte orada bir tane fotoğraf da olacak. Herhalde bu addon nitre. Herhalde arkadaşlar, bunu etkinleştire tıklıyorsunuz. Buradan davranış paketlerinden de. Sonra arkadaşlar, buradan oyna diyoruz ve arkadaşlar sonrasında görüşürüz. Ve şimdi arkadaşlar doğdum ama bir köyde doğdum. Neden? Bildiğim kadarıyla zombilere dönüşme vardı. Ama arkadaşlar, herhalde ben yanlış bir modu indirdim. Aynen. Arkadaşlar, zombiye baktığınızda altta hide diye bir şey alacak. Ona tıkladığınızda zombinin içine atıyor sizi. Bakın, olmuyor. Neden? Çünkü ben eski Minecraft'ımda yaptığımdan yenisinde olmuyor bu. Arkadaşlar, eğer bu tarz videoların gelmesini daha da çok istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.